Merhaba sevgili dostlar. Bugün yöresel olan bir etli ekmeğimizi yapacağız. Biliyorsunuz etli ekmek bazı yörelerde farklı farklı yapılmaktadır. Kimi yerde ince uzun pide şeklinde oluyor. Kimi yerde yuvarlak şekilde. Biz yuvarlak şekilde yapacağız. Malzemelerimizi, hamurum var 250 gram. Şu anda mayalandı. Kavurma etim var burada. Mozzarella peynirim, tereyağım. Ben biraz şekil vermek istiyorum. Dekoratif olarak bir iki biber atacağım. Hem de acı olması için. Bir tane de yumurtam var. Şimdi başlayalım hep beraber etli ekmeğimizi yapmaya. Bu mayalanmış hamurumuzu şekillendiriyoruz şu şekilde. Kenarları birazcık çukur olması durumunda ki biliyorsunuz biraz yağlı olacaktır. Bunun özelliği yağlı olması, kıyması da, kavurması da birazcık yağlı. Üzerine tereyağı da koyacağım için yağlı bir hamurumuz olacak bu şekilde. Pizzanın farklı bir versiyonu gibi düşünebiliriz. Yalnız buna sos falan girmiyor. Evet, bu şekilde yaptığımız zaman. Şimdi bunun üzerine etini koyacağız, peynirini koyacağız. Bir iki tane dediğim gibi acı biberini koyduktan sonra fırına vereceğim. Biraz 8-10 dakika sonra çıkartıp üzerine bir tane yumurta kırıp tekrar fırına vereceğim. Daha sonra çıktıktan sonra da birlikte göreceğiz sonucunu. Şimdi ben biraz peynir koyuyorum. Mozzarella peynirimden altına rendelenmiş şekilde. Birer kişilik porsiyonlar halinde yapıyorum. Ben çok büyük istemiyorum. Herkese bir tane düşecek şekilde olacak. Evet, kavurma etimden böyle koyacağım üzerine. Böyle yayacağız bunu hafiften böyle. Bolca. Fırınım 250 derecede ayarladım. Sıcacık olsun. Şöyle bir iki tane biber atmak istiyorum. Acı jalapeno biberlerden. Şöyle kırmızı biberlerle dekor olsun. Şekillensin. Daha lezzet vermesi açısından. Ve iki dilim de domates atacağım üzerine. Kabukları alınmış, ince doğranmış domateslerden de şöyle iki tane koyacağım. Ve 250 derecelik fırınıma vereceğim. Dediğim gibi 8-10 dakika sonra çıkartıp üzerine bir yumurta kıracağım. Tekrar fırına vereceğim. Son görüntüde görüşmek üzere.